Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla, FIFA videosuyla birlikteyiz. Bugünkü FIFA videomuzun konsepti Lionel Messi olacak tabii ki. Ne zamandır FIFA videosu çekmiyorduk. Ee, biz de buna istinaden, Messi'nin serbest kalmasına istinaden bir FIFA videosu çekelim dedik. Bu videomuzda da şöyle bir şeye yer vermek istedik. Şu an Messi kimle anlaştığı belli değil. Messi'yi alabilecek zaten dünyada sayılı takımlar var. Çünkü çok büyük bir sözleşmeden bahsediyoruz. Biz de dedik ki Messi ki herhangi bir takıma gitmeden biz girip bu takımlarda deneyelim. Benim aklımda olan takımlar Paris Saint-Germain, Manchester City, Juventus. Ee, bu üçünü de denemek istiyorum. Yani gönlüm Madrid'den de denemekten yana, Madrid'e gitmez zaten. Ee, ya City ya Paris'e gidecek ama biz bu üç takımda öncelikli olarak oyunu simüle etmek istiyoruz. Bakalım Messi bu üç takımda simülasyonda neler yapacak? Ee, verimli olacak mı olmayacak mı merak konusu. Ben de bunu denemek istiyorum açıkçası. Kendim de merak ettim. Futbol dünyası zaten şokta. Hani ne oldu Messi, yani herkes biliyor, ben şu an yirmi beş yaşındayım. Kendimi bildim bileli Messi zaten orada. Messi izliyoruz. Yani içimizde bir burukluk da var ama bir heyecan da var. Acaba kime gidecek? Nerede oynayacak? Neymar'la mı buluşacak yoksa Guardiola'yla mı tekrardan buluşacak? Bunların hepsini çok merak ediyorum. İsterseniz buyurun hemen bir Paris kadrosunu düzenleme yapıp Messi ile sezon sonu simülasyonuna geçelim. Şu an Messi'li Paris kadromuz hazır. Mbappe, Neymar, Messi muhteşem bir üçlü. Kalede Donnarumma, stoperde Ramos. Yani Ramos'la Messi'yi de aynı takımda gördük ya, ben artık bir şey diyemiyorum. Onun dışında bakıyorum Eşref Hakimi var. O var, bu var. Çok heyecanlıyız. Hemen bir simülasyon yapacağım. Bu simülasyonda neler olduğunu ben de sizler gibi merak ediyorum. Ee, acaba Şampiyonlar Ligi'nde ve Lig'de neler yapacağız? Bir sezon simüle edelim. Duruma göre iki sezon da yapabiliriz, emin değilim. Ama önceliğimiz şu an bu şekilde başlamak arkadaşlar. Ayrıyeten hemen şurada, pardon burada Instagram adresimiz çıkıyor. Instagram'dan da takip edebilirsiniz bizleri. Hemen buyurun geçiş yapalım. Hemen simülasyonumuz bitti ve Paris ile sezonu tamamlamış bulunuyoruz. Hemen bakalım. doksan beş puanla Fransa'da Lig birde açık ara şampiyon oluyoruz. Ee, otuz sekiz maçta üç mağlubiyetimiz var. Bence az gol atmışız bu ileri üçlüsüne rağmen. Bakalım diğer kulvarlarda ne olmuş? Avrupa Şampiyonası'nı yarı finalde Leicester Leipzig, Arsenal Inter derken Leipzig finali kazanmış. Şampiyonlar Ligi of of nerede elendik biz? Paris'in arkasında ikinci olduk. Tamam. Son on altı abi, son on altıda Barça'nın gelmesi ve Messi'nin burada kazanamaması ironik olmamış mı? Çok iyi.
Çok iyi. Yani eski takımınla eşleşip elenmen çok trajikomik diyeyim ben. Fransa Ligi'ni kazandık. Yani Fransa Ligi'ni zaten bu kadroyla kazanırdık. Paris zaten buraları kazanıyordu. Lionel Messi on yedi gol on bir asist ligde. Mbappe on dört gol dört asist. Neymar yedi gol beş asist. Wijnaldum şeklinde gidiyor. Hemen e, Fransa Kupası'na bakacağım. Fransa Kupası'nda çünkü yarı final gördük. Orada da Messi oynamıştır herhalde. üç gol bir asist de orada var. Şampiyonlar Ligi'ne de çok ilerlememiş olsak da bir göz atacağız. sekiz maç altı gol. altı orada üç orada dokuz. Ligde de on yedi atmıştı. yirmi altı. Messi seviyesi mi? Değil. Biz çok hoşnut olmadık. Şampiyonlar Ligi'nde elendik. Biz Paris'te bir sezon. Bizim için pek de hiç olmayan Paris kariyerinden sonra da şimdi City kariyerine geçiyoruz. Şu an Lionel Messi City'de görüyorsunuz. İlkay, De, e, Grealish, Kevin De Bruyne, Sterling, Jesus, Messi, ayrıyeten Philip Foden, Mahrez, Bernardo Silva, Ferran Torres kana, yani inanılmaz bir kadro var. Ben açıkçası Messi'nin City'de Paris'ten daha çok bir e, böyle varlığının olacağını düşünüyorum. Fransa Ligi sertlik açısından Messi'yi belki hoşnut etmemiş olabilir. Çok merak ederek City kariyerimizi hemen başlatıyorum arkadaşlar. City'mizde de simülasyonumuzu yaptık. Hemen bakalım City'de neler yapmışız ligde. O, o açık ara. Açık ara en sevdiğimiz farkı koymuşuz ve geçmişiz. doksan gol atmışız. Ben şimdi burada Messi'den bir gol rekoru çıkarır mıyız onu düşünüyorum. Ama neyse, buradan alacağımızı almışız. UEFA Avrupa Ligi'ni bir İngiliz kazanmış tabii ki. Leicester City Atalanta'yı yenmiş. Burada finalde yokuz. Yarı finalde yokuz. Çeyrek finalde elenmişiz. Hemen ben önce grup aşamasında neler yaptık bakmak istiyorum. altıda altı. Bu grupta zaten bizim için normal bir şey. Son on altıda ise hemen şuradan bakmak istiyorum. Atletico'yu dört bir totalde üç bir ve bir sıfırla geçmişiz. Çeyrek finalde yani penaltılarla, pardon deplasman golleriyle, arkadaşım FIFA yirmi iki çıksın da kalksın bu ya. Yani evimizde üç iki yendiğimiz takıma deplasmanda iki bir yenildiğimiz için maalesef burada elenmişiz. Dortmund'da seviye gelmiş. Seviye Real finali olmuş. Bu bizi biraz üzdü. Süper Kupa Bayern'in gitti. İngiltere Lig Kupası bizde değil. Emirates'te de yarı finalde elenmişiz. Premier Lig'de otuz sekiz maça çıktı. Messi'nin yirmi dört gol on üç asisti. Çok güzel. Toplamda otuz yedi gole direkt katkı. otuz sekiz maçta otuz yedi gole direkt katkı. Raheem Sterling on sekiz gol altı asist. De Bruyne on yedi gol on iki asist. Bernardo Silva ona yedi. Jesus, Cancelo beş gol beş asist. Mahrez çok oynayamamış normal olarak. Bu şekilde gitmiş. Jack Grealish de oynayamamış. dört maç oynatmışız Jack Grealish'i. Yani biz oynatmadık. Sistem onu oynatıyor ama biz Messi'den burada alacağımızı almışız.
Hemen Messi'nin adını siz söyleyin. Tekrar bakalım Şampiyonlar Ligi perform. Emirates'e de bakalım. Yarı final oynadığımız değil miydi Emirates? Ben Emirates'i de merak ettim. Hemen Emirates'e de bakacağım. Burada Messi forma giymiş mi? Messi beş maç iki gol üç asist. Güzel. UEFA Şampiyonlar Ligi. Dortmund'a elendiğimiz kötü yer. Messi yedi gol bir asist. Harikasın. Messi ile de böyle bir şeyler yapmışız arkadaşlar. City'de de böyle bir kariyer ortaya çıkardık. Şöyle tekrar bakalım. Böyle bir kariyer çıkardık. Burada da şampiyon olduk. Son durağımız Ronaldo ile beraber oynasın mı? Juventus'a geçelim. Yeni kariyerimize başladık. Juventus'a geçişimizi yaptık. Görüyorsunuz Messi, Ronaldo bu ikili için belki bu oyun yani oynanır. PlayStation'da, bilgisayarda bile oyun oynayanlar fantazi kariyerlerinde direkt bu iki oyuncu aynı takımda kurmaya çalışan e, gençlerden dolu. Yani öyle iki büyük oyuncu. İkisi de aynı takıma aldık. Yani iş yapar mı, yapmaz mı, neler yapar çok merak ediyorum. Hemen şöyle e, hızlıca bir geçiş yapmak istiyorum. Barcelona'yla da aynı gruba düştük sanırsam. Olaylar olaylar, hemen şuradan yirmi bir Haziran yapalım ve simülasyonumuzu hemen bitirelim. Çünkü sonuçlar çok merak e, e, <laughs> meraktayız. Son kariyerimiz olan City kariyerimizi de bitirdik. Hemen bakıyoruz. Paris'te lig şampiyonu olduk. City ile lig şampiyonu olduk. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık. City'de de e, Juventus'ta da Ronaldo Messi'yi birleştirdik. Burada da lig şampiyonu olduk. Yani bu kaçınılmaz bir şey arkadaşlar. otuz sekiz maçın otuz birini kazanmışız. Müthiş bir başarı. UEFA Avrupa Ligi Bayern Münih olmuş. Oo, geldi. Geldi beyler. Şampiyonlar Ligi sonunda bizim oldu. Barcelona olduğu gruptan Barcelona'yla eşit olarak çıkmışız. Bu çok güzel bir şey ama bakalım biz kimle eşleştik? Barcelona Moskova ile eşleşip Moskova'yı elemiş. Biz kimle eşleşmişiz? Biz de Paris'le eşleşip Paris'i yenmişiz. Helal olsun. Çeyrek finalde Barcelona Sevilla elenmiş. Biz Dortmund'u eleyerek devam etmişiz. Yarı finalde City'yi elemişiz. Liverpool Sevilla elemiş. Finalde de Liverpool'u yenmişiz. Yani çok iyi. Süper Kupa. Bakalım İtalya Kupası'nda ne yapmışız? İtalya Kupası'nda bayağı erken elenmişiz Milan'a. Erken gitmişiz. Süper Kupa finalde de Napoli'ye kaybetmiş. Sorun değil. Biz burada Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Bize yeter de artar bile. Ben şimdi hemen Messi'nin ne yaptığına bakacağım. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde şu an meraktayım. Piemonte, Sassuolo, gol. Ronaldo yirmi beş gol, üç, yirmi beş gol, üç asist. Messi on dört gol, dokuz asist. Diğerleri piyasada yok. Chiesa on iki, Dybala dokuz gol, altı asist. Arthur beş gol, yedi asist şeklinde gidiyor. Ronaldo Messi kapışmasında burada Messi bir adım önde olmuş. Süper Kupa'da gollerimizi kim atmış? Ronaldo, Chiesa atmış.
İtalya Kupası'nda Milan'a elenmiştik biliyorsunuz, çeyrek finalde bakmıştık. Orada da Ronaldo'nun üç, Messi'nin bir golü var. UEFA Süper Kupası'nın Şampiyonlar Ligi Antalyaspor mu? <laughs> Abi Şampiyonlar Ligi önemli. Şampiyonlar Ligi önemli. Burada goller çok dağılmış. Ronaldo'nun beş gol bir asist, Dybala'nın dört gol, Messi'nin üç gol beş asist, Chiesa, Cuadrado şeklinde gidiyor. Burayı da almışız. Yani gidebileceği üç takımda da biz Messi'yi oynattık. Genel olarak üç ligi de kazandık. Bekliyorduk bunu. Şampiyonlar Ligi'ni en son Juventus'ta kazandık. Bakalım Messi gerçek hayatta kime gidecek? Biz de merakla bekliyoruz. Buradan da böyle bir rebuild videosu çıkardık. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.